Hepinize merhabalar efendim. Brotato Multiplayer serimize Sadi Aydın'la beraber devam ediyoruz. Nasılsın abicim?
İyiyim, sen nasılsın Emre?
İyi reis.
Hangi karakteri seçiyorsun Emre?
Hangisini seçeyim, hangisini seçeyim? Bir dakika. Yeni bir şey de yok ki. Ha, yabani açıldı bende.
Ben mutant alıyorum. Değişiklik olsun.
Sen bunu oynadın zaten. Ya arkadaş gidip gidip aynı şeyi oynayıp durma.
Karakter açmadım ki yeni. Açılmadı daha doğrusu.
Ha dur neyse, sana kurdurduk oyunu, sana açılır şimdi. Aa, seviye iki üstündeki silahları kuşanamazsın diyor.
Ne diyorsun? Ya öyle her bulduğun şeye yapışmayacaksın demek ki reis.
Allah lan. Seçtim. Se çıkmadı. Niye çıkmadı? Sen seçmediğin için mi? Hı. Bir tane sopayla başlıyormuşuz. Bir sopa da... Yok, şunu alayım. Kaktüs sopa çok iyi. Denedim mi bilmiyorum.
Çift silah girmişsin.
Evet. Başlarken öyle veriyor.
Ben niye tek silahla girdim oğlum?
O karakterin özelliği öyle.
Hmm.
İki level üstü silah alamıyorsun değil, sen hep dörde kadar çıkıyorsun. Ya. Kolay mı sandın? Sen oyunun ayarlarıyla mı oynadın lan?
Ha sen iki levele kadar mı alacaksın? Yo, ne oldu ki?
E, çok yavaş geliyor bunlar.
Bir şey değiştirmedim.
Allah Allah. İlkel silahlarla oynayacakmışım. Hepsinde de can çalma var. <laughs> Paso yakın dizeyim de. Ready. Kımıldamıyorum yerimden, gelsinler.
Bir sonraki oyunu en yüksek zorlukta oynayalım.
Vardı zaten.
Ne diyorsun?
Zorlukları açalım. Yeni karakterler açılıyor.
Hmm.
Ama tabii sana açılır, o bana açılmaz.
Yeni karakter açmak için ne gerekiyor? Görevlerimi yapmak lazım, level mi atlamak lazım?
Görevleri yapmak gerekiyor.
Hiç dikkat etmedik ki.
Yani etmemiz lazım aslında da. Aa, bunu da al. Aa, param bitti. Yakın saldırıyı çok düşünmemek lazım.
Şey yapalım. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne söyleyeceğimi unuttum lan. Şey yapalım deyip kaldım. O anda böyle şimşek gibi geldi geçti fikir aklımdan.
<laughs>
Heh, çıkan meyvelerin tamamını topla. Bırakma sonraya.
O sana yaramıyor mu ki?
Hani beş bin malzeme topla falan diyordu ya.
Ama senin toplaman gerekiyor.
Belki o ikimize de saymıyor mu?
Saysa benim karakterim de açılırdı.
Bilemedim.
Senin toplaman lazım.
Ne bulursan topla işte ya, affetme.
İyi okey. Zaten bırakmıyorum ki. Hasar alayım. İlkel sopa alayım. Bundan da alayım. Param bitti. Lan ne hızlı param bitiyor.
Para yok ki bitsin.
Maaş yatınca bankanın hemen çökmesi gibi bir şey.
Maaş deme ya.
Niye?
Maaşlı çalışmak pişmanlıktır. Maaşsız çalışacağım. Hı.
<laughs> Direkt köle olacaksın. <laughs>
Aynen. En azından kafa rahat. Bu ay ne alacağım, bu para yetmeyecek falan derdi yok.
He.
Zaten yetmeyecek.
Altıma, altıma son model bir arabam versinler. Bir villa versinler. Tamam ben çalışırım. Bir de iki ayda bir tatile yollayacaklar.
Abarttı.
Oğlum para vermiyor lan. Ömür boyu köle çalıştırıyor. Ne güzel. S G K yok, bir şey yok. <laughs>
Peki.
Kim bu diye soran olursa da amcamın oğlu derler.
Böyle bir şarkı vardı sanki.
Saldırı hızı. Bilmiyorum.
Kim bu diye soran olursa. Ben bir canla başladım.
Şaşırdık mı? Okumuyorsun ki.
Yo. Okumuyor.
Eksileri okumuyorsun ama sadece artıyı okuyor.
Evet. Oğlum ben hayata pozitif bakan bir adamım ya.
Sopalıksın ya.
Sopa sende var.
Vallahi kafana vursam şunda imkanı olsa vuracağım. Hani ölmeye niyetin varsa söyle.
Yok bu sefer otuz leveli göreceğiz.
Bak benim yumurtamın kafası yarılmış. Bandajla duruyor. Pekmezim akmış resmen. <laughs>
Peki. otuz leveli göreceğiz hadi.
Smoke.
Ben böyle okumazken biraz zor görürüz ama.
Bence de. Adam okuma özürlü çıktı. Saldırı hızına abansam mı lan? Ver ver ver. Başka neye abanacağım ki? Hazırım ben.
Saldırı hızı, menzil eksi bir zırh. Aldım bak okudum. Şunu da kilitledim. Şunu kilitledim. Yenile dedim. Ya alamıyorsam ben niye yeniledim ki?
Yani.
Toplama menzili, toplama yüzde beş kaçınma.
Onları da kitle.
Toplamayı boş ver. Boş ver, toplama sakla.
Bak sen de topla diye yerimden kımıldamıyorum. Şu ağaca vurayım dur.
Helal be.
Meyve çıktı, gel topla. Şu on iki silahlıyı açalım da onunla kapışalım ya.
Nasıl açacağız bilmiyorum ki.
Malzeme toplayacaksın.
Onun da bir vardır bir dezavantajı.
Yani zor oluyor zaten.
Ya silahlar upgrade olmuyordur.
Silahlar zor upgrade oluyor. on beş levelde falan belki altı tanesini on iki tanesini topluyorsun da. Aynı türde itemler gelmiyor. Ama şey çok güzel kombinasyonları. Ne bileyim altı tane yakın yapıyorsun, altı tane uzak yapıyorsun. Ya da alayını uzak yapıyorsun.
Ben full uzak yaparım bunu. altı tane met silah koyacağım. yüz can yapacağım.
Üf. Peki. Gelmiyor ki.
Can çalma, element hasarı.
Saldırı hızı hasar düşer.
Kilitle.
Tamam peki.
Hazırım.
Oğlum paso hasarı düşürüyorum. Ben de hasarım.
Niye hasarını düşürüyor?
Tam böyle hasar alıyorum on tane. Yükseliyor. Ondan sonra bir item çıkıyor. Diyor ki saldırı hızın e, hasarın düşer ama saldırı hızın on artar. Tamam diyorum hemen al. Kaçar mı? Oo paralar.
otuza geleceğiz mi bu elini söyle.
Anam. Ölüyor.
Nasıl ölüyor?
Top atıyorlar.
Geldim.
Toplamanı artır diyeceğim de. Yere düşen itemleri anında toplayan şey vardı.
Sen ölürken haber ver, ben gelirim. Çıkarsa alırım.
Güzel olur.
Max sağlık, max sağlık enleme tüketilebilir eşya ile eksi bir sağlık. Al. Saldırı hızı.
Çiriken ilkel lazım bana.
Hasar.
Bekle ölmeyi versin ya.
T P. T P alalım. Can çalma alalım. Yine okumadım eksilerini ama hadi hayırlısı be. Ben hazırım.
Menzilli bir şey yok. Hey hayırlı olsun.
Hayırdır oğlum, siz nereye koşuyorsunuz ya?
Dur oğlum.
Adamın işinden geçeriz.
Sopayla dövüyorum hepsini.
Tek silahla oynuyordum.
Sopalıyorum.
Şu an kendimi altı kat güçlü hissediyorum.
<laughs> Meyveleri toplamıyorum, gel al.
Topla topla dert etmez ya. Ne varsa topla, sadece meyveyi yerde bırakma dedim.
Zaten çatır çatır öldürüyor. Okey.
Ben sadece yürüyorum karşıdan karşıya.
Ee fark ettim. Ben de can çekiyorum. Vur sopayla üç kere beş kere vuruyorum anca ölüyorlar.
<laughs>
<laughs> Max sağlığımı artırayım bari.
Şey vardı. Neydi o film ya? Harley Quinn falan vardı.
Hmm.
Harley Quinn bir sahnede sopayla yerdeki cesede vuruyordu, hatırlıyor musun?
Evet hatırladım.
Hatırlamıyorum değil mi? Heh, onun gibi oldu şu an. Hayalimde canlandı yani.
<laughs> Bir tane de Türk filminden söyleyeyim. Paspaslı adam öldürttünüz bana diyordum.
Hı. Ee, <laughs> o film de güzeldi lan.
<laughs>
Ne olduğunu hatırlamıyorum ama güzel olduğunu hatırlıyorum.
Yani evet. Öyle çok bir aksiyonu yoktu. Mantığı da yoktu ama güzeldi yani, replikler falan vesaire.
Ben şöyle bir çaprazdan yürüyeyim bakayım ne olacak.
Yürü.
Sonra bir şu tarafa yürüyeyim.
O iki tane ağaç var.
Biraz da bu tarafa yürüyeyim.
Çok uzaklaşma benden. Yakınımda yürü.
Ben şöyle dar alanda yürüyeyim.
Tamam.
Bir kare çizeyim.
Ben bir yuvarlağın içinde bekliyorum. Gözümü kapattım öyle ateş ediyorum bak. O kutu.
Kaç levelsin?
on bir.
on dokuz.
Ya. Aa, taret. Al dursun ne olacak. O bunu da al. Max sağlık da al. Oh art dokuz kaçım onu da al. Bahçe çıktı onu da aldım. Silahlar gelmiyor arkadaş.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Saldırı hızı menzil. Yakınla menzile gerek yok. Son bir kere daha mı yenilesem acaba? Al lan.
Bir an gözüm kayda gitti lan. Kayıtta değil miyim ne oluyor diye.
<laughs>
Arkadaşlar biraz önce çok güzel bir oyun oynadık. Ama ben kayıtta değildim. Emre kayıttaymış.
Evet.
Ondan önceki oyunda da Emre kayıtta değilmiş. Ben kayıttaydım.
<laughs> Ortaya karışık.
Artık oyunları bölüşmüş olduk. Merak edenler iki kanalda takip edebilir.
Doğru. Oyun turşusu ve
Sade Online.
yes.
Kanalın adını değiştiresim var benim ya. İsim öneriniz varsa da yazın.
Nasıl bir şey olsun?
Şey yapayım ben. on bin abone ödülü olarak bir yarışma düzenleyeyim.
İçinde yine sade olsun mu?
Belirli bir ödül koyayım. Oylamaya sunalım falan. Nasıl fikir?
Olabilir. on bin on bir ne zaman olacak?
Bir iki ay oluruz ya.
Hey be.
Ulaşabilecek hedeflere koyup herkes ulaşır kardeş. Önemli olan ulaşılamayacak hedefler koyup o hedeflere ulaşmak ya.
Peki.
Naber falan.
Ne vura vura gidiyor mübarek. Yürü be. Ben burada kaldım cacık gibi. Beni sopayı kaldırıp yenilene kadar sen geliyorsun öldürüyorsun.
Evet. <laughs> Çok pasif kaldın, onu ben de fark ettim. Tek başıma oynuyorum. yirmi bir level oldum lan. Sayende. O kadar kötü oynuyor ki.
<laughs> Hala devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Ay.
Yok, ne yapayım yani?
Bir de yenileyim bakayım. Aa, roket geldi lan.
Kritik element.
Kitleyeyim birini belki alırım.
Şans kaçınma. Hmm.
Hazırım.
Bu dursun. Devam.
Ben yine okumadan sapır sapır alıyorum ama bakalım.
Bir şey olmaz ya. Onun da açığını bulduk.
Aynen. Sana gelen mi var? Hayırdır, ben şöyle durayım bak.
Dur bakayım. Gelemiyorlar.
Sen sopa hiç kullanmazsın ha ben böyle çatışırken.
Bence de.
Şey yapalım mı yirminci levelde? Direkt boss'a patara kütüre girelim. Sen sopayla ben silahla.
Oğlum birimiz şey yapsın bari be. Ama her türlü birimiz ölünce diğeri de ölüyor. Girelim anasını satayım. Sopalarımı daha nasıl hızlandırabilirim bilmiyorum. Bunlar hızlanmazsa cacık.
Can çalma al sopalara.
İsabetli can çalma var zaten hepsinde.
Yakında dövüşeceksin ya. Vurdukça can çalarsın.
Canımı artırmam lazım. yüz elli iki yüz canım olsa üf.
Olabilir.
yüzde otuz mu otuz beş mi ne can çalmam var.
O zaman c- cana aban biraz.
Saldırı hızı artır. iki level üzeri silah da alamıyorum.
Vur. Roket alayım mı onu bilemedim ya. Kafalar karışık.
Hmm.
Rokete ne diyorsun? Yorum da yapmıyor, öyle susuyor orada.
Hmm. Bilemedim ki. Roket çok iyi değil ya.
Öyle. Almıyorum o zaman.
O senin elindeki hafif makineli silah da çok iyi değil. Lazer alsan daha güzel vurursun.
Yavaş ama o.
Olsun. Demeci onun iki üç katı belki.
on bir vuruyor şu an.
O başlarken kırk beşte başlıyor. Vallahi sopayla geziniyorum ortalıkta.
Her şey hasar değil kardeş.
Aa, kutu çıktı. Kutu kutu pense. Oğlum o kadar saldırı hızı basmama rağmen ne kadar yavaş vuruyor. Aa, kutu. Nasıl koşuyorum var ya. Geçerken arada benimkine de vuruyor.
Ölürsen haber ver ha, ben seni takip edemiyorum.
Okey.
Buralar karışık.
Menzil de al da bari uzaktan uzaktan çak. Hmm, kritik hasar kaçınma. Allah. Max sağlık artır.
Roketi alma dedin.
Bunu kesin alır mıyım acaba bu hasarı? Al, ne olacak?
Bununla şunu birleştirelim. Şunu alalım.
Sen dur.
Şununla şunu birleştirelim. Bunu alalım.
Aa, şifa veren taret aldım.
Bunu, bunu açalım.
Hazırım. Bu arada baktım. Ee, odayı ben kurmadığım için şey gözükmüyor. Hangi karakteri aldığım üzerinde özelliklerine.
Hmm, olabilir.
Odayı kurmayla alakalıymış. Yürü be.
Şimdi de bu karakteri mi alsaydık bilemedim.
Bende var mı ki o?
Çok seri adam kesiyorum bilemedim.
Bir daha geldi. Onu deneriz.
Denk gelmiş de olabilir. Ya da levelim yüksek olduğu için de olabilir. Levelim yirmi beş.
Kaç levelsin sen? Oha. on beşim lan.
Her levelde şey alıyorsun ya skill.
Evet. Bir sürü şey toplamışsındır sen.
Saldırı hızıyla hasar da abanınca bela alıyor. yüzde sekiz olasılıkla malzeme toplarken sağlık yenilersin.
Bitti.
Olur. Eksisini çok umuyorsun. Zırh, toplama, kaçınma, sağlık yenileme.
Eksi.
Eksi yok. Aa, sağlık yenilesin. Yakın saldırı, hız menzilli, yenile. Kritik hasar yüzde dokuz. Al.
İyi iyi.
Oh yeah. Mamut yirmi yakın saldırı, beş sağlık yenileme, hasar ve hız. Oğlum işime yaramıyor bu yakın şey ya. Üzdü.
Ya hadi hadi hazırım ben.
Şunu alayım, bunu alayım. Bir tane yenileyim. Oğlum dur la. bir milyon param var şey, bin param var.
Oho. Ben iki item alıyorum bitiyor.
Ee, şununla şunu birleştireyim.
Nasıl oluyor bu iş?
Yanına şunu alayım. Toplama menzili, toplama, kaçınma. Hasar menzil. Al şunu. Tamam.
Düşmanı görmüyorum. Çıkarken ölüyorlar.
Ben saldırı hızına, saldırı hızına çok abandım herhalde ya. Doğmadan ölüyorlar harbi.
İyi iyi. O ağaç var koş. Mayın mı aldın sen?
Para toplama derdi olmasa hareket etmeme gerek yok. Evet.
Ben diyorum mayın nereden çıktı? Adam ne gördüyse önüne geleni almış.
Oğlum çok acayip can çalmam var la. Canımı biraz artırayım da bari. Rahat rahat kapışayım.
Rahat rahat kapışamıyorum şu an.
Yok. Canım arada bir iki puan düşüyor.
Peki.
Kaçınma. Olur, kaçınma alalım bu sefer hadi. Ha, şifa silahı yapıştır.
Menzile gerek yok. Yenile.
Kırmızı şifa silahım oldu la.
İyi.
Şans ne işe yarıyordu?
Herhalde iyi. Şans işte düşmandan düşen kutuydu, candı, onları artırıyor.
Ha, benim şansım eksi on altı, eksi yirmi iki yapacağım şimdi.
Tamam. Düşmez hiçbir şey.
Neyse yapmayayım ya. Çok düşmesin. Hasar. Aa, yem geldi lan.
Bir şey diyemedim.
Özel düşmanları ortaya çıkartayım mı?
Yani gerek yok yüzde sekiz hasar için.
yüzde sekiz az mı oğlum?
Sen bilirsin.
İyi düşün. Karar senin. Çabuk karar ver.
Al, al gitsin.
E? Orada al oldu yani. Almalı demedi, aldı demedi.
Al gitsin, al gitsin.
Aldım.
<laughs>
Hadi bakayım.
Sen uğraşırsın, bana ne?
Hayırdır oğlum? Özel mözel düşman müşman.
Ben ölürsem görürsün.
Bu saatten sonra. Olmuşum yirmi yedi level. Yaş olmuş yirmi yedi.
O benim için geçerli olabilir. Yaşlanıyoruz be.
Aha, top yedim bir tane. Canım altmışa kadar düştü.
Ya zırhını artırsan daha iyi.
Hayırdır?
Ben ufak ve emin adımlarla ilerliyorum.
Ben kaldıraçlı gidiyorum şu an yirmi x. <laughs>
<laughs> İyiydi.
Likit olmazsam devam. Bak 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 oh yeah.
Bir yerde patlarsın gibi sanki.
Ben ölürsem çok ani ölürüm. Ne olduğunu bile anlayamam muhtemelen.
Tahmin ediyorum.
dört yüz yetmiş iki param olmuş.
Biraz daha can çalma. Sen gel, sen gel.
Menzili sağlar. Geri dönüş.
Sen gel.
Hasar.
Yenile.
Düşman öldüğünde cesedinden bir tane hasar veren mermi ateşlenir.
Hmm.
Eksi elli mermi yazar. Şey, menzil yazar diyor.
Ay param yokmuş ki.
Mor. Sakallı bebek. Alayım mı?
Al gitsin.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Yo sallıyorum, duymadım ki.
Ya. Düşman öldüğünde cesedinden bir tane hasar veren mermi ateşleniyormuş.
<laughs> Menzilin düşüyor ama. Eksi elli idi onda.
Evet. Evet. Ezberlemiş.
Bence alma. Menzilin kaç?
Almayayım bunu değil mi? Almadım. İptal ettim bile.
E, tamam.
Okey. Gidebiliriz.
Ben hazır mıyım? Hazırım.
on altı olmuşuz ya.
Bu müzik sesi nereden geliyor ya? Keman sesi gibi bir ses geliyor. Ne olduğunu çözemedim.
Bende yok.
Bazı oyunlarda geliyor, bazı oyunlarda gelmiyor.
Allah Allah. Aslında üst katı komşu şey müzik çalıyormuş da onu duyuyormuş.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Ya bizim üst katta bir uşak var. Arkadaş gece üç tepiniyor, sabah yedi tepiniyor. Uyanıyorum tepiniyor, yatıyorum tepiniyor.
Çok iyi.
Bir üstümün bir üstü.
Oha.
Yani oradan yankı yapıyor.
Aradakiyi düşün bir de. Oha, kutuyu çaldım.
Ha, aradaki bitti zaten. Felfecir. Ölme lan.
Niye öyleyim? yetmiş beş canım var.
Canın azaldı gibi.
Yo, şimdi azaldı.
dört yüz para. Sağlık yenileme.
Hmm.
Mum.
Yakın saldırı hasarı var.
Element hasarı, sağlık yenileme. Boş ver.
Sen gel. Hasarı düşüremem. Ah, itemler fullendi, silahlar.
Aha.
Sen gel.
Minigun. Minigun'ı aldık.
E ne yapacaksın onu ya? Adam taktı minigun'a ya.
Alamadım yani. Alacağım.
Adam minigun hastası.
Seviyorum oğlum minigun'ı.
Tamam canım, bir şey demedik. Beni dövecek. <laughs>
Peki. Para biriktireyim ben ona.
Bırak da az ben öldüreyim. Adam düşman öldürtmüyor bana.
<laughs> Boşa koşuyor ortada.
<laughs> Peki kımıldamıyorum.
<laughs> Eve küçük çocuk gelir.
Küstüm.
Komşu çocuğu. Sen oyun oynarsın, eline U S B'si takılmamış kol verirsin. O da kendim oynuyorum zanneder ya.
He, değil mi? Oynuyor. <laughs> Çok iyiydi benzetme.
<laughs> Tabii lan. Aa, tükürenler gelmiş.
Fren bırak, ben ölüyorum. Hasarım yok ya, ağlayacağım ya. Çok saçma karaktermiş bu ya. Ya da ben mi oynayamadım? Kesin ben oynayamamışımdır.
Yanlış şeylere vermişsindir belki ya. Toparlarsın.
Olabilir.
Ya da silah değiştir, ne olacak?
Oyun kastı lan. Karakterler bir anda ışınlandı.
Silah değiştir istersen.
Yok ki, ne alacağım? Bir, sadece şu tar tarzda itemler alabilirsin diyor. O da iki levele geçemez diyor.
Hmm. O zaman onun etkisi.
Oo, iyi, düşmanlar azalır diye bir şey var, onu aldım.
Menzilli saldırı can mı can? Şimdi kader anı. Minigun. dokuz vuruyormuş. yüzde dokuz can çalması varmış. Benim elimdeki silah on dört vuruyor. on dörtten dokuza ineceğim.
Ateş etme süresi ne?
Ateş etme süresi sıfır sıfır altı minigun'ın, elimdekinin sıfır sıfır dokuz.
O daha az ateş ediyor o zaman.
Daha seri yani.
İyi, al o zaman.
Alıyorum ya ben. Şunu geri dönüştürdüm. Minigun'ı çaktım. Lan hata yaptım. Keşke şunu alsaydım önce. Ya, neyse.
Kitle.
Tamam, devam.
yüzde elli canla başlıyorum bu arada.
Koruyorum ben seni.
Şu meyveleri yiyeyim de.
Tamam. Kurtuldum.
Ben senin yanında gezineyim de otlakçı gibi.
Peki. Duralım diyorsun, ortada durabiliriz.
Ne yapayım?
Problem yok.
E, tam, item toplarız. Aa ölüyor. Nereye ölüyorsun?
Ölmem.
Anında can doluyor.
Can çalmam o kadar çok ki.
Bu ya benim can çalma var.
Kaçmaya gerek görmedim şu an. Bak ben gaza geldim, kesin öleceğim ha.
Kesin. Bir mini kanalda hemen oynuyor ora Murat. <laughs>
Vallahi.
Hmm, zırha artırsam mı ne işime yarayacak ki? Başka da mantıklı bir şey yok. Saldırı, kritik, menzil.
Bu neymiş lan?
Menzil işime yaramaz ki.
Yakın saldırı, menzilli saldırı, element hasarı, mühendislik, kritik hasar veriyor.
Ha şunu alabilirim.
İlginç.
Bunlar yok muydu zaten? Var. E. Tamam, gerek yok. Hazırım.
Hazırım.
Can veren robotum vardı benim. Yakın durayım biraz da. İyi ben böyle takılıyorum.
Tamam takıl, ben kesiyorum.
Ok.
yirminci levelde lazımsın sen.
Orada ben kaçacağım, sen öldüreceksin. <laughs>
Knight Online'da kasan adam gibi. Oturdu yanıma, adam kasıyor.
Ee,
yirminci levelde sen öldüreceksin oğlum. Adamın yakınına girmen lazım.
ben nasıl hasarım olsa bunları öldürürüm.
Ya sana vursunlar, sen can çalmak için vur yeter. Defans tank olacaksın sen.
Ok. Öldün.
Ölüyor muydum lan ben?
Evet.
Demin bir şey oldu orada, anlamadım.
Karambol ölüp gideceğim.
Emre sıkışıyoruz ha. Sakin kal.
Tamam, yaklaşıyorum yavaş yavaş, ortalarına giriyorum.
Kollamaya çalışıyorum seni. Hayırdır oğlum? otuz üç.
Hasar. Oy, hasar yüzde elli üç benim bir de ya. Yakın saldırı yirmi üç. Bir daha artırdım hasarı. Bir daha artırdım. Menzil saldırı hızı. Menzil düşerse ne olur? Bizim silahın menzili düş.
Sonsuza tıklıyor.
Tıkla. Ana yirmiye mi geldik?
Evet.
Hadi bakalım.
Bastım.
Aha geliyor. Bir tane mi la bu? Aa ben daha canım yarı ha.
Aa senin canın da olacak. Homur.
Sıkıntı yok. Ölmesen ben kurtulurum her türlü.
Ben kurtulamam.
Y- yarı cana geldi.
Strese soktun beni şimdi.
Bir tanesi yarı can.
Keseriz ya.
İkisini de ben çekiyorum üstüme.
Ben biraz can çalayım.
Aa on sekiz yedim. Hasar kaçıyor. Meyve veren ağaçlar var, onlara geldim. Boss'un biri benim arkamda.
Okey.
Canı az olan sende.
Sana ba- sana bakamıyorum. Sen takıl.
Tamam sıkıntı yok. Sen kendin hallet.
Öleceğim lan.
Ölme lan.
Kaçamıyorum.
Peki aferin.
Öldüm. Ben top işini beceremiyorum abi.
Niye kaçamıyorsun?
Toplardan kaçamıyorum ben.
Ne yapalım? Topu mu kaldıralım oyundan?
Ah, sinirlendiriyorlar beni.
<laughs>
Varsa öyle bir seçenek topu kaldıralım.
Yok ki.
Abi çok saçma ya. Ekran çok karışıyor. Odaklanamıyorum topa.
Odaklanacaksın.
Neyse.
İlerlemede ne açılmış?
Hiçbir şey.
Aa harbi mi?
Evet.
Üzdü. O zaman bir sonraki serimizde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.